Merhabalar değerli izleyenler. Yeni bir günün röportajı programıyla Fenerbahçe TV ekranlarında sizlerle birlikteyiz. Bugün Samet bizlerle birlikte. Samet Akaydın'la ilk röportajımızı da gerçekleştiriyoruz. Transferinin ardından günün röportajına daha önce Samet'i almamıştık. Şimdi Sevilla ile oynayacağımız ikinci maç öncesinde bir aradayız. Hem Sevilla maçını konuşalım, hem ligi konuşalım, hem biraz senden de bahsedelim yeniden istiyorum. Samet, öncelikle hoş geldin yayınımıza. Günün röportajında Fenerbahçe TV'nin de bir klasiğidir. Futbolcularımızı biraz daha yakından tanırız. Biraz gündeme dair konuşmalar, sohbetler gerçekleştiririz. Nasılsın? Öncelikle bunu sorayım sana.
İyiyim, teşekkür ederim abi. İnşallah yani maçı kazanırsak, turu geçersek daha iyi olacağım.
Evet, hemen maç değil mi?
Aynen.
Yani aklınızda tabii ki sizin her zaman karşılaşmalar, maçlar, alınacak galibiyetler var. Sen maç dedin, o zaman hemen başlayalım. Sevilla ile oynayacağımız rövanş maçına çok az bir zaman kaldı. Hazırlıklar yoğun tempoda devam ediyor. İlk maç, evet, deplasmanda avantajlı bir skorla dönelim diye aslında hazırlıklar yapmıştık. Oraya gittik ama istediğimiz sonucu alamadık. Henüz her şey bitmiş değil. İstersen ilk maçla başlayalım. İlk maçtan gelelim ki aslında senin de ilk Avrupa maçında, onu da soracağım. İlk karşılaşmayı nasıl değerlendiriyorsun? Yaptıklarımız, yapamadıklarımız, neleri doğru yaptık, neleri yapamadık? Nasıl bir özet çıkartırsın ilk maç için?
Ya ilk maç aslında şöyle açıklayabilirim. Ya ilk maça çok iyi hazırlandık aslında. Yani antrenmanlarda olsun, antrenman dışında. Herkes yani o kadar yani inançlı bir şekilde gittik ya İspanya'ya. Ya kazanmak için gitmiştik zaten. Ya zaten oynadığımız futbolda bunu gösteriyordu açıkçası aslında. Ya ben oradan çok şanssız bir mağlubiyet aldığımızı düşünüyorum. Ya ama yani bizim içimizde bir inanç var. Ya biz bu turu geçebilecek güçte bir takımız. Ya ben inanıyorum. Ya ilk maçtaki oyunumuzu tekrar sahaya yansıtırsak, özellikle ilk yarıdaki, ya ben burada turu geçebileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Hiçbir şekilde inancımızı kaybetmedik. Yani takım olarak da konuşuyoruz zaten kendi aramızda. Ya onları eleyebilecek güce sahibiz. Kendi taraftarımızın önünde. Yani 90 dakika onların desteğine tabii ki çok ihtiyacımız var. Onların desteğiyle biz turu geçeceğimize inanıyorum inşallah.
Evet, her zamanki gibi taraftarımızın desteği sizin için en büyük güç, en büyük moral kaynağı. Aslında ilk maça baktığımızda iyi de bir başlangıç yapmıştık. Özellikle ilk 45 dakikalık bölümü de düşünecek olursak her anlamda, yani savunma, orta saha, hücum anlamında çok iyiydik. Sadece golü bulamadık. O şanssızlığı yaşadık. Katılıyor musun bana?
Kesinlikle katılıyorum. Yani ben ya oynadığımız oyundan, ya biz de sahada oynarken aslında zevk alıyorduk oynadığımız futboldan. Yani iyi oynadığımızın bilincindeydik aslında. Sadece sonuca gidemedik. Ya zaten sonuca gitseydik, yani ilk golü falan bulsaydık daha farklı şeyler konuşuyorduk o an orada yani. Çok rahat bir maç geçirebilirdik orada bizim için.
Açıkçası ikinci yarıda yani çok kötü başladığımızı düşünmüyorum yani oyuna. Sadece çok şanssız bir gol yedik. Yani yine pozisyon yokken bir gol yedik yani. Adam bizden, rakipten, bizim takımdan birine çarpıyor, gol oluyor falan. Ya tabii o biraz bizim direncimizi düşürdü birazcık yani öyle bir gol yemek direncimizi düşürdü. Ama yani şu bu gerçek. Yani Sevilla'ya karşı oraya gidiyorsun, İspanya'ya gidiyorsun, Sevilla'ya karşı hiçbir yabancılık çekmiyorsun. Orada onları ezerek futbol oynuyorsun yani. Bu bir gerçek yani. Biz orada onu gösterdiğimizi düşünüyorum. Kendi evimizde aynı performansın üstüne bir tık daha çıkarsak çok farklı şeyler olabilir ikinci maçta.
Bir futbolcu olarak hemen sana şunu sorayım. İyi oynadığınız dönemde işte böyle bir şanssız gol yemek o an maç içerisinde nasıl bir hava yaratıyor? Kişisel olarak sen bunu nasıl yorumlarsın ya da takım olarak neler hissettirir?
Ya takım olarak şimdi ya maçın içinde iyi oynadığını hissediyorsun. Ya veyahut da kötü oynadığın, kötü verdiğin performansı da hissedebilirsin. Hem iyi hem kötü. Ama işte dediğiniz gibi şanssız bir gol, iyi oynarken şanssız bir gol yediğin zaman böyle hiç pozisyon yokken futbolcular ister istemez direnci düşüyor. İşte orada o dirence nasıl bir darbe vurmabilmen önemli yani. Ona nasıl vurabilmen önemli. Orada kalırsan zaten maçı koparıyorsun yani kafa olarak bitiyor maç. Ama onun üstüne gitmek, aslında biz üstüne gitmeye çalıştık. Ya pozisyonda bulduk yine golden sonra gittik.
Evet, gittik de aslında.
Hiç korkusuz oynadık yani. Hiç yani karşımızdaki rakip hiç bakmadan oynadık yani hiç korkmadık. Ama olmadı. Sonuca gidemedik maalesef ama ya hep böyle olacak diye bir şey yok yani. İçeride bu sefer bizim şansımız yerimizde olur. Biz daha istekli oynarız, daha arzulu oynarız. Taraftarımızdan desteğini arkamıza alırsak, ya biliyorsun bizim statta yani bizim bir cehennem yaşatıyoruz yani Fenerbahçe stadı gerçekten tribünleri harika yani.
Evet. Kesinlikle.
Ben Sevilla'nın burada çok büyük sıkıntılar yaşayacağını düşünüyorum inşallah.
Evet, taraftarımızın o ilk dakika itibariyle oluşturacağı baskı ortamı, atmosferi sizin işinizi belki daha da kolaylaştıracak. Taraftarın o baskılı atmosferi için neler söylersin?
Şimdi ben Avrupa maçını ilk defa oynayacağım. Allah nasip ederse tabii içeride.
Evet, iç sahada.
Yani onun için biraz heyecanlıyım yani o taraftarı, o coşkulu taraftarı görmek için sabırsızlanıyorum yani inşallah. Ya anlatıyorlar çocuklar bana zaten abi diğer maçlar gibi değil diyor mesela. Ligdeki maçlar da çok iyi oluyor ama dedi Avrupa maçlarında diyor o tribünün o ateşini falan filan hissetmek tüylerin diken diken olacak emin olabilirsin diyor. Yani onu hissetmek önemli. Zaten onlar da bize sahanın içinde 90 dakika destek verince biz daha istekli olacağız. Daha iyi basacağız.
Kesinlikle.
Yani bu bize itici güç olacak yani.
Tabii bu maçta hep birlikte aslında başarılacak bir sonuç varsa hep birlikte başaracaksınız.
Ya şu anda sadece futbolcu olarak çıkmayacağız o maça. Şu anda bütün Fenerbahçeli olarak, bütün ülke olarak o maça hazırlanıyoruz belki de yani. Zaten buna ihtiyacımız var. Tamam, futbol sahada
İlk maçı oynadık, eve döndük.
Bir gün izinden sonra çalışmalar yine başladı. Cumartesi, pazar, pazartesi derken yeni haftaya da girdik zaten. Nasıl gidiyor ikinci maçın hazırlıkları?
Gerçekten çok yoğun tempoda çalışıyoruz. Yani sahada inanılmaz bir özveriyle çalışıyoruz. Gerçekten arkadaşlar da, futbolcu arkadaşlar da çok hırslı görünüyor idmanlarda zaten. İstekliyiz yani. Herkes şu anda tek odak noktamız Sevilla maçı yani. Herkes işin ciddiyetinde şu anda. En iyi şekilde hazırlanıyoruz.
Neler konuşuluyor? Hemen onu da sana sorayım. Şimdi saha içerisinde evet biz de görüyoruz. İşte ekranlara da getirmeye çalışıyoruz. Antrenmanlar, antrenman temposu, detaylar, notlar ama o sahanın dışında neler konuşuluyor? İşte salonda çalışırken, yemek yerken, istirahat ettiğiniz dakikalarda, saatlerde.
Şu anda tek düşündüğümüz şey, konuştuğumuz şey turu geçmek. Aslında herkesin kafasında, herkesin konuştuğu, düşündüğü şey, tek düşündüğü şey var, turu geçmek. Turu geçince nelerin olabileceğini düşünebiliyoruz, yani biliyoruz. Ne kadar güzel günlerin geleceğini de biliyoruz. Yani bizim için ekstra bir motive olacağını da biliyoruz. Bunun lige de yansıması olur. Bizim şu anda turu geçmemiz bize ekstra motiveyle lige de yansıyacağını düşünüyorum. O yüzden bizim için çok önemli bu maç.
Kesinlikle.
Yani o yüzden yani kenetlenmiş durumdayız şu an takım olarak. Yani tek düşündüğümüz turu geçebilmek yani. Bunun için elimizden ne geliyorsa, yani en zirvede yani her şeyimizi vereceğiz sahada. Yani bundan kimsenin şüphesi olmasın.
Evet, bundan eminim ki hiç kimsenin şüphesi yok zaten. Bir de hani sezona başlarken hedefler tabii ki Fenerbahçe'nin mücadele ettiği her kulvar hedefidir. Ama Avrupa Ligi'ne baktığımızda sanki onun öncesinde bir Süper Lig hedefinin olduğunu kamuoyu konuşuyordu. Sizler aslında tüm takım bunun böyle olmadığını, her kulvarda mücadeleye devam etmemiz gerektiğini dile getiriyordunuz. Sen ekibe daha sonra katılan bir isimsin ama takımın Avrupa Ligi'nde de ortaya koyduğu performansla birlikte taraftarımızın, camianın, hatta tüm spor severlerin, ülkenin de haydi Fenerbahçe diyerek hani işi sonuna kadar götürmesi yönünde daha bir iştahlandığını görüyorum. Ne dersin?
Evet. Ya gerçekten Fenerbahçe bu sene çok ekstra işler yapıyor. Çünkü hem Avrupa'da hem ligde, Türkiye Kupası'nda hep zirveye oynuyor yani. Hep yukarılara oynuyor. Ya bu da tabii taraftarı daha çok gaza getiriyor tabii. Futbolcuları da bir yandan getiriyor. Yani bu çok güzel bir şey. Fenerbahçe'nin yani ülke futboluna neler kattığını da gösteriyor yani. Gerçekten Fenerbahçe ülke değerleri için çok önemli, çok büyük bir camia. Bunu zaten sahada her yerde gösteriyoruz yani. Hem futbolcular hem taraftarıyla, her şeyiyle. Ya biz istiyoruz ki yani her kulvarda başarılı olalım futbolcular yani. Çünkü bu gerçekten bu arma, yani bu formayı taşımak gerçekten büyük bir gururdur, büyük bir onur yani. Biz bunun bilincindeyiz. Yani biz büyük bir sorumluluk yani.
Büyük bir sorumluluk aynı zamanda.
Çünkü herkes bu formayı giymek ister. Herkes bu formayla sahaya çıkmak ister. Çünkü bu çok farklı bir duygu.
O yüzden biz bunun hakkını vermek istiyoruz. Yani sonuna kadar vermek istiyoruz. Hep başarılı olmak istiyoruz aslında. Tabii yeri geliyor bazen mağlubiyetler alıyorsun. Bazen performansımız istediğimiz gibi olmuyor. İnan çok üzülüyoruz yani. Bu bizi kahrediyor belki de. Eve gidiyoruz yani uyuyamıyoruz yeri geliyor yani. Bu bizim için, çünkü bizim işimiz futbol. Yani biz futboldan başka bir şey düşünmüyoruz. Düşünemeyiz de zaten. Biz o hafta yaptığımız, verdiğimiz emeğin karşılığını alıyoruz. Bir hafta boyunca verdiğimiz emeğin karşılığını sahada alabilirsek o haftamız bizim öyle geçecek.
Evet, aslında hani futbol severler diyeyim, sadece Fenerbahçe taraftarı için de değil, geçerli değil bu ama taraftarımız da aynı şekilde. Hani maça geliyor, tribündeki yerini alıyor, 90 dakika takımı destekliyor. Karşılığında tabii ki bir galibiyet istiyor takımından, futbolcularından.
Evet.
Aynı şey aslında sizin için de geçerli. Yani siz de çünkü onun için bir emek veriyorsunuz ve emeğin karşılığını almak istiyorsunuz, değil mi?
Kesinlikle.
Hı hı.
Ya taraftarlar yenildiğimiz zaman tabii ki üzülüyorlar yani. Haklılar da yani. Onlara kimse haksızsın.
Onlar kadar siz de üzülüyorsunuz ama.
Yani ama biz de üzülüyoruz. Tabii bunu belli etmiyoruz. Yani sahanın içinde kimse bizi görmedikleri için tabii bilmiyorlar nasıl üzüldüğümüzü ama ben işin içinde olduğum için yani arkadaşlarım da bildiğim için ya maçtan sonra neler yaşadığımızı biz biliyoruz yani.
Evet.
Biz evde gidiyoruz yani sadece maçı düşünüyoruz. Buraya geliyoruz kimsenin yüzü gülmüyor. Zaten siz de görüyorsunuz personel olarak bunu biliyorsunuz zaten.
Evet, evet, evet.
Ya yendiğimiz zaman da inanın ki en çok mutlu olan biz oluyoruz yani.
Kesinlikle. Yani zaten o kazandığınız maç sonrası soyunma odası atmosferi, kaybedilen ya da istediğimiz sonucu alamadığımız bir maç sonrasındaki soyunma odası atmosferinin ne kadar farklı olduğunu senin de dediğin gibi hani biliyoruz. İşler kolay değil, zor ama zoru başarmak için de işte mücadeleye devam ediyoruz. Sen ilk kez de Sevilla deplasmanında Avrupa arenasında boy gösterdin. Bu senin için ekstra bir motivasyon kaynağı oldu mu ya da daha farklı bir heyecan yarattı mı sende?
Ya tabii ki daha heyecanlı oldu tabii. Daha farklı bir heyecan yarattı bana. Çünkü Avrupa arenasına çıkıyorsun. Sevilla'ya karşı oynuyorsun kendi evinde. Benim de ilk Avrupa maçım Fenerbahçe formasıyla. Ya ben belki de her gün bu maçı düşündüm. Yani Kayseri maçını oynarken bile ben bu maçı düşünüyordum diyebilirim yani. O derece yani düşünüyordum. Çünkü çok önemli. Camia için de çok önemli bir maçtı. Ya oynadığımız rakibin gücünü de biliyorduk. Kendi gücümüzün de farkındaydık. Farklı bir motive oldum. Ya tabii maça çıkarken biraz heyecan vardı içimde. Yalan yok yani. Yalan söylemeyeyim. Heyecanlıydım birazcık ama o heyecanı kendi kendime
O heyecanı gören kimse oldu mu takım içinde? Yani takım arkadaşlarından birisi hadi tamam falan gibi destek.
onu hissettirmedim aslında. Aynen onu hissettirmedim. Onu hissettirmek kötü bence. Onu hissettirmemek lazım. Kendi içimde heyecanı yaşadım. Aslında o heyecanı ben içimde daha çok hırsıma verdim. Daha çok hırslandım. Daha çok motive oldum.
Yani bana kötü anlamda gelen enerjisini almadım yani. İyi anlamda enerjisini aldım. O
Kesinlikle zaten hani bu tarz motivasyonlar ya da heyecan bazen çok olumlu, bazen de olumsuz yansıyabiliyor sizlere.
Tabii.
Ama senin maç sonu ortaya koyduğun performansa baktığımızda tam anlamıyla %100 olumlu bir geri dönüş aldığını görüyorum.
Ben de zaten ya şöyle ben ya buraya geldiğimde biraz uyum sorunu yaşadım.
Sen de bakmışsındır muhtemelen, değil mi?
Çünkü gerçekten kolay değil Fenerbahçe formasının altında futbol oynamak zor. Herkes bilir zaten bunu. Ya ben ilk geldiğimde biraz tabii uyum sorunları yaşadım ama yavaş yavaş alışmaya başladım artık. Yani oyun şekline adapte olmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Çünkü benim de bu oyun tarzını ilk defa oynuyorum. Yani çizgi savunmasını biliyorsunuz yani hayatımda ilk defa görüyorum böyle bir şey.
Evet.
Yani ben de ilk defa öğreniyorum.
Hı hı.
Serdar abi de demişti kaç yaşına gelmiştim.
Evet.
<laughs> Hemen izledim onu falan.
Hı hı.
Ben de ilk defa görüyorum. Hayatımda ilk defa. Gerçekten çok zor bir oyun sistemi. O oynamak.
O zorluğu biraz açar mısın? Yani çizgi savunma derken.
Yani çizgi savunma derken yani takım savunmasını takım halinde yapmak önemli. Yani diğer oynadığım takımlarda yanımdaki adamıma bakmıyordum yani.
Hı hı.
Oynadığım oyuncuya bakmıyordum yani. Ama burada dörtlü oynuyorsan dört tane defans oyuncusu da aynı anda aynı şeyleri yapmak zorunda.
Evet.
Yani konsantre olmak daha zor oluyor.
Hı hı.
Ama yavaş yavaş buna da alışmaya başladım. Yani şimdi daha çok şey var içimde, daha çok enerji var, daha çok istek oluyor zamanla, zaman geçtikçe. İnşallah bundan sonra üstüne koyarak giderim. Ben çalışmayı ve gelişmeyi çok seviyorum. Hep üstüne koymak istiyorum. Yani uzun süre, uzun yıllar bu armaya hizmet etmek istiyorum iyi bir şekilde.
Evet. Hı hı hı. Yani aslında hani karakterini de biraz yansıtıyor. Dışarıya da çok fazla bence bunu veriyorsun. Çalışmayı isteyen, hırslı birisin, gelişmeye açıksın. Bulunduğun ortama da bence çok çabuk adapte olan, uyum sağlayan birisin gördüğüm kadarıyla. Verdiğin cevap beni biraz şaşırttı. Hani adaptasyon sorunu yaşadım derken. Şimdi saha içinde baktığımızda oynadığımız karşılaşmalarda seninle ilgili yapılan yorumlarda hep güzel yorumlar. Hani bu kısa sürede takıma adapte olman konusunda. Saha dışında ben burada seni görüyorum. Sanki sezon başından bu yana buradaymışsın. Hani takıma yeni katılan bir futbolcu değilmişsin gibi. Bunları başarıyor olmak da güzel.
Tabii. Ben saha dışında arkadaşlarımla her zaman aramı iyi tutan, sıcak, böyle sıcak bir insanım yani. Herkes bir şey yapar yani, ben muhabbetim olsun falan böyle güzeldir yani. Onlardan hiç yana sıkıntı yapmam. Saha içinde adaptasyon derken şundan bahsetmek istedim aslında. Ben neler yapabileceğimi bildiğim için, kendimi bildiğim, tanıdığım için daha ekstra işler yapabildiğimi biliyorum. Kendime güveniyorum. Zamanla zamanla bunu üstüne koyacağımı düşünüyorum. Çünkü ben hayatım boyunca hep böyle oldu. Ben oynadıkça zamanla performansını arttıran bir özelliğim, yapım var. Bu hangi kulüpte oynadıysam hep böyle olmuştur.
Şimdi de yavaş yavaş kendi oyunumu oynamaya başlamışım gibi hissediyorum. Yavaş yavaş sanki her şey oturuyormuş gibi.
Hı hı. Tabii zaman geçtikçe senin de söylediğin gibi aslında hem takıma daha fazla uyum sağlamak, bir arada oynadığın takım arkadaşlarına uyum sağlamak, bunlar gerçekten çok önemli.
Tabii.
Yani sporun her takım sporunda aslında çok önemli bu.
Çok çok çok.
Sizin için de böyle ki dediğin gibi işte defans hattında bizim tüm takımın da belki bahsettiği o çizgi savunma sisteminin uygulanıyor olması kusursuz uygulanması gereken bir sistem çünkü bu, değil mi?
Evet.
Yani oradaki en ufak bir...
Birisi hata yapsa sıkıntı yaşıyorsun yani. Onu kimse hata yapmaması lazım.
Hı hı, evet. Hocayla diyaloğun nasıl? Hemen onu da sorayım. Yeri gelmişken. Jesus çünkü sizlerle birebir ilgilenen saha içinde de saha dışında da mümkün olduğu kadar futbolculara sizlere dokunup sizlerden almak, sizlere bir şeyler aktarmaya çalışan bir hoca.
İyi. Ya hocamız gerçekten çok, yani ben diğer hocalardan çok farklı olduğunu biliyor zaten. Tüm Türkiye görüyor zaten. Farklı bir yapısı var. Ya ben ondan buraya geldiğimden beri çok şey öğreniyorum. Öğrendim açıkçası. Hem fiziksel olarak gelişimim daha iyi oldu. Hissediyorum yani bunu sahada kendimi hissediyorum. Antrenmanlarda şiddeti olsun falan böyle nasıl diyeyim sana gerçekten çok yoğun bir tempoda çalışıyoruz yani. Sert antrenmanlar yapıyoruz. Ya ben daha önce böyle antrenmanlar yapmadım yani. Böyle ağır antrenmanlar hiç yapmadım. Ya ama bu bize ekstra fiziksel olarak bize katkısı çok oluyor hocamızın. Ya hocamızdan biraz çekiniyoruz açıkçası. <laughs> Yani biraz çekingenlik oluyor.
Değil mi? <laughs> Evet.
Ya özellikle ben biraz çekiniyorum çünkü ilk defa böyle şeylerle karşılaşıyorum bazen. Ya çocuklar gülüyor bana zaten, takımdaki bazı arkadaşlar çekiniyor insan.
Öyle mi? Bazı arkadaşlar derken kimler?
İsmail'den bahsediyorum biliyorsun. <laughs> Sen onu zaten her yerde.
Hı hı. Hı hı.
Ama güzel yani. Hocamdan çok şey daha öğreneceğimi düşünüyorum.
Kesinlikle. Hemen şunu da biraz daha böyle geriye giderek soralım. Fenerbahçe'ye gelirken hayallerin, hedeflerin nelerdi diye sorsam sana. Bir kez daha.
Ya ben bunu ilk başta geldiğimde de söyledim. Ben gerçekten şampiyon olmak çok istiyorum ligde. Yani bu benim ilk şampiyonluğum olacak şampiyon olursam. Ama ben bunu Fenerbahçe'de yaşamak gerçekten çok istiyorum. Çünkü ben buraya gelirken hislerimle hareket ederek geldim. Ben gerçekten Fenerbahçe'nin şampiyon olacağını inandığım için geldim. İnşallah da olacağız. Ben inancımı hiçbir zaman kaybetmeyeceğim. Yani sezon sonuna kadar kaybetmeyeceğim. Ben bunu hissederek sahaya çıkacağım. Her zaman şampiyon olabileceğimi hissederek çıkacağım. Elimizden ne geliyorsa. Yani en iyisini yapmaya çalışacağız sahada. Vereceğiz. Formanın hakkını vermeye çalışacağım. Yani ben sahaya çıktığım zaman her zaman yani üstüne bir şeyler koyayım. Her zaman sahada takım arkadaşım için ekstra bir şeyler yapayım. Forma için ekstra şeyler yapayım. Ya bu bilinçle, bu inançla çıkıyorum. Hep iyi olmak istiyorum.
Bu zaten çok önemli değil mi? Yani bir takım sporunda kendin için ve takım arkadaşın için bir şeyler yapmak zorunluluğu var.
Yani bir gün bir arkadaşım kötü olabilir, bir gün maçta ben kötü olabilirim. Önemli olan o kötü olduğu zaman ben onun hatasını telafi etmem lazım. Ben kötü olduğum zaman benim yanımda oynayan arkadaşım benim telafi etmem. Bu takım oyunu dediğin gibi yani. Bu bireysel düşüşler olabilir. Ya takım halinde düşüş olmadığı sürece bir iki kişinin performansının kötü olması bir takım etkileyeceğini düşünmüyorum. Diğer oyuncunun performansı iyi olur. Bir maçlık onu o idare eder.
Yani çünkü her futbolcu zaten her maçı iyi oynayamaz ki. Ya böyle bir futbolcu ben görmedim yani daha önce.
Kesinlikle. Geniş kadronun da bu anlamda avantajının olduğunu söyleyebiliriz.
Kesinlikle. Kesinlikle geniş kadro bu takım içinde rekabeti de arttırıyor tabii. Antrenman şiddeti, antrenmandaki performansı, yani oynamayan oyuncunun performansı antrenmanda seni tetikliyor. Görüyorsun onu, o istekli, arzulu, iyi performans gösteriyor antrenmanda. Oynayan oyuncu da diyor ki ben oynayan oyuncuyum ama demiyor.
Şu antrenman biraz böyle
Biraz daha kendimi sıkmam lazım diyor. Forma rekabeti var diyor. O daha çok iyi oluyor. O zaman antrenmanda daha istekli, daha arzulu, daha güzel şeyler çıkıyor ortaya.
Süper Lig dedin, sen inancının olduğunu söyledin. Tıpkı Sevilla rövanş maçında olduğu gibi Süper Lig'de de inanıyorum şampiyonluğa dedin. Bu çok önemli ve çok değerli bence. Ligin bundan sonrası için neler söylersin? İnancını belirttin ama ya oynayacağımız maçları düşündüğümüzde daha uzun bir zaman da var aslında ligin bitmesine. Kapanabilecek bir puan farkıyla şu an ikinci sıradayız. Bunlarla ilgili neler söylersin?
Ya Türkiye Ligi'nde ya her puan farkı kapanır ya. Bunu daha önce de yaşadık, gördük zaten. Ya biz her maçı kazanmaya çıkacağız. Artık yani puan kaybetmeye lüksümüz yok, olmadığını düşünüyorum. Ya bunun herkes bilincinde, farkında. Her maçı kazanmak için çıkacağız. Yani başka çaremiz yok. Rakibimizin de puan kaybetmesini bekleyeceğiz. Yani elbet bir yerde takılacağını düşünüyorum. Yani puan kaybetmese bile aradaki puan farkı az inse biz son maçımız onunla. Yani o yüzden onu da düşünüyoruz yani.
Evet.
Biz oraya şampiyonluğa da gidebiliriz yani. Onlar bizi nasıl yendiyse biz de onlar orada rahatlıkla yenebilecek güçte, kalitede bir takımız.
Hı, tabii heyecanlı bir lig maratonu hepimizi bekliyor. Futbol severleri de bekliyor. İnancımız bu anlamda senin de belirttiğin gibi eksiksiz ligin sonuna kadar bu yarışın içerisinde olacak Fenerbahçe'miz. Ziraat Türkiye Kupası da yine aynı şekilde hedeflerden bir tanesi.
Tabii. Orada da hedefimiz her zaman şampiyonluk. Yani Fenerbahçe forması giyiyorsan her zaman hedefin şampiyonluk.
Evet, aslında bunları böyle ayrı ayrı bir soru olarak değil mi?
Aynen öyle. Yani bunu evet. Ya bunları konuşma bile yani farklı gelebilir insanlara.
Hı hı.
Gerçekten öyle yani. Türkiye'de bir kupa varsa o kupanın her zaman sahibi, ortağı Fenerbahçe'dir yani. Bu bir gerçek.
Evet, hiç şüphe yok.
Hiç şüphe yok.
Senin de takıma adapte olduğunu, uyum sağladığını, yani sahanın içiyle birlikte dışında da çok net görüyorum. Takım içerisinde de güzel bir arkadaşlık ortamı var.
Evet.
Ne dersin?
Gerçekten güzel arkadaşlık var zaten.
Evet.
Ya biliyorsun ben zaten çoğu kişiyle aslında milli takımdan tanıştım.
Evet.
Orada kaynaştık. Buraya da geldim. İsmail'le daha önce Adana'da oynadık beraber. Adana Demirspor'da da beraberdik zaten. Onunla çok güzel anılarımız var aslında Adana'da. Biz Adana'da ilk gittiğimiz zaman ben de forma şansı sıkıntı yaşıyordum, bulamıyordum. O da orada bulamıyordu. Beraber oynamaya başladık aslında.
Hı hı.
Aynı anda başladık.
Evet.
Orada beraber şampiyon olduk Adana'da.
Hı hı.
Şimdi yine aynı yerde beraber Bir araya geldik. İlk geldiğim zaman İsmail'le onu konuşuyorduk. Diyordum ki aynı kaderi yaşayabilir miyiz diyordum acaba. Adana'da beraber geldik.
Evet.
Şampiyon olduk. Yine beraber geldik. Yine şampiyon olabilir miyiz diye konuşuyoruz arada sırada.
Evet, güzel bir hikaye. Sonunda umarım aynı şekilde tıpkı Adana'da olduğu gibi yine sezon sonunda İsmail'le birlikte belki şampiyonluk kupasını bir arada havaya kaldırırsınız.
İnşallah. İnşallah. Çok isteriz.
Taraftarlarımıza bir mesajın olur mu? Yavaş yavaş röportajın sonuna gelelim, programımızı sonlandıralım. Neler söylemek istersin? Taraftarlarımıza nasıl bir mesaj vermek istersin?
Ben taraftarlarımıza şunu ya içten konuşmak istiyorum, şunu söylemek istiyorum. Ya bizi Sevilla maçında 90 dakika boyunca desteklerini hiç esirgemesinler. Yani maç 80. dakikada olur, 85. dakika, 70. dakikada 0-0 gidebilir. Hiç sorun yok. Ya bu maç her türlü bir şekilde dönebilir. Ya 90 dakika boyunca bize yani desteğini esirgemesinler. Biz sahada savaşacağız. Elimizden ne geliyorsa fazlasını vereceğiz. Her şeyin bilincindeyiz. Gerçekten onlara çok ihtiyacımız var. Onların bize her zaman itici güç olması lazım. Ya tabii onlar da sabırsızlanıyor. Tabii onlar da daha çok şey istiyorlar biliyorum. Biz de biliyoruz. Ya biz de istiyoruz. Gerçekten çok istiyoruz. Ama ya kenetlenmemiz lazım. Ya kenetlenmemiz lazım çünkü şu anda öyle bir zamandayız ki gerçekten kenetlenme zamanı. Yani şu anda eleştiremeyiz birbirimizi. Eleştirecek zamanımızın olmadığını düşünüyorum. Ya eleştiri geldiği zaman tabii eleştireceğiz. Eleştiriye saygımız sonsuz. Ya her zaman. Taraftarımızın eleştirilerine her zaman açığız. Hiç sıkıntı yok. Ama şu anda 90 dakika onların desteğine ihtiyacımız var.
Evet, Sevilla maçında da söylediğin gibi en az 90 dakika size verecekleri destekle bu işi bitireceğiz yani. Aslında hani çok uzatmadan nasıl geçmişte bunu başardıysa Fenerbahçe'miz, ki aslında o maçı da hani belki çok kısa belirtmek lazım.
İnşallah, inşallah. Evet. İzledim. Biliyorum maçı aynen.
Kura çekildikten sonra da hep bunu konuşmuştuk. İşte 2007-2008 sezonundaki gibi bir çeyrek finalde neden olmasın diye. O senaryo belki biraz daha farklı işleyecek ama ben inanıyorum bunun aynı sonuçla biteceğine.
Aynen. Aslında daha farklı da olabilirdi. Orada oynadığımız futbolda çok daha kolay da bir hale getirebilirdik. Şansımız biraz daha yanımızda olsaydı. Ama aynı şeyi bir daha belki de kendi evimizde yaşayacağız.
Evet.
Olabilir yani.
O sevinci bu kez kendi evimizde yaşayacağız. Deplasmanda yaşadığımız o galibiyet ve tur sevincini.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Samet, var mı eklemek istediğin?
Çok sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Tamam. Ben teşekkür ederim. Evet, bugün günün röportajında Samet'le birlikteydik. Samet Akaydın bizlerle birlikteydi. Öncelikle oynayacağımız rövanş mücadelesiyle ilgili görüşlerini bizlerle paylaştı. Takım içerisindeki uyumdan söz etti ve tabii ki yine Süper Lig'deki takımımızın hedefi ve inancından da üstüne basa basa bahsetti Samet. Kendisine bir kez daha teşekkür ederim ve böylelikle bir günün röportajını daha noktalamış olalım. Bir başka günün röportajında tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın.